Şey ne şey ne şey. Doktor nerede? Doktor değilsen doktoru bul bana.
Doktor benim, sorun ne?
Kadın doktor olmaz. Adam akıllı doktor gönderin bize.
Buradaki tek doktor benim. Beğenmiyorsanız geldiğiniz kapıdan dışarı.
Lan biriniz bir işe yarayın. Alın şu karıyı gözümün önünden.
Bak senin yerinde olsam doğru konuşurdum. Yaran derin gözüküyor. Erkek doktor diye sayıklayabileceğin 15 bilemedin 20 dakikan var. Ama sen bilirsin.
Bana bak. Çok konuşma senin o...
Gelsene sen şöyle.
Merak etmeyin, hepinizi ben tedavi edeceğim.
Tamam, tamam. Doktor sensin. Dur artık. Ama bana bak. Eğer bu adam ölürse seni bırakır bütün sülaleni toprağa gömerim, bilgin olsun.
Yeterince vakit kaybettirdin. Hemen müşahede odasına alın.
Hemen hocam. Bu kim ya? Yeni doktor galiba. Adı neymiş? Adı...
Hadi be hadi. Acil hastamız var şu anda. Hasta asansörü burası. Başka bir asansör kullanın.
Parmaklarım hissediyorum. Ah! Ah! Bebek! Bebeğim geliyor!
Alp bas şuna, bas bas bas.
Açık 6 santime ulaşmış. Vaktimiz çok az.
Ne yapıyorsun sen burada? Sen kimsin?
Doktor. Doktor İpek Erdem. Doğum burada gerçekleşecek. Başka hiçbir yere taşıyamayız. Çok riskli kanaması var hastanın. Şimdi bana bir steril eldiven, bir klamp, bir de temiz çarşaf getir. Hadi. Hadi. Ne duruyorsunuz?
Çok iyi gidiyorsun. Sakın ha bozma, tamam mı? Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Çok kanaması var hocam.
Bebek geliyor. Daha sadece 6 santim nasıl çıkacak o bebek?
Bırak şimdi her şeyi, bırak. Kınmaya devam et.
Sabit tutman lazım.
Biliyorum.
Yardım et. Sinem dayan. Sinem. Sinem. Bak bana. Korkma. Bana güven. Sadece derin derin nefes alman lazım, tamam mı? Hiçbir sorunumuz yok. Devam et.
Dediklerini nefes almaya devam et. Aferin sana Sinem. Sakin ol, sakin ol. Bitmek üzere Sinem, bitmek üzere. Çok iyi gidiyorsun. Şimdi son kez deneyeceğiz. Seninle beraber duydun mu beni? Hadi 1, 2, 3. Şimdi!
Hayır yapamıyorum. Hayır bittim artık.
Bitmedi, yapabilirsin. Hadi yakın.
Hayır. Hayır gücüm kalmadı. Kemal de yanımda olacaktı.
At şunları kafandan şimdi. Bırak şimdi bunları düşünmeyi.
O da elimi tutacaktı Kemal. Kemal.
Sinem, bana bak. Bana güven. Hiçbir problem yok. Ikınmaya devam etmen lazım. Canının çok yandığını biliyorum ama devam etmen lazım, tamam mı? Şimdi sayacağım. Çok kocaman ıkınacaksın. 1, 2, 3. Aferin, devam et, durma. Devam et. Durma sakın, devam et. Çok az kaldı.
Çok iyi gidiyorsun, daha derin.
Başını gördüm.
Bravo, bravo Sinem. Şimdi.
Biraz daha devam et Sinem. Hadi. Aferin sana. Güzel kız.
Şimdi küçük bir misafirin gelecek. Hazır mısın? Çok güzel bir bebek.
İlk babası görecekti prensesini. İlk o koklayacaktı.
Aa, şimdi at bunları kafandan. Bunları düşünmenin sırası mı? Hadi sıra sende, yapman gereken şey yap. Sarıl kızına.
Kemal.
Bana bak. Sana söz veriyorum. Yanınıza gelecekler, duydun mu beni? Sana söz veriyorum.